Merhaba sayın takipçilerim. Tekir Kedisi Pamuğun yavrularını dünyaya getireli elli gün oldu. Yavruları elli günlük şu anda. Hiç durmuyorlar. Hareketlere bak, yani başa çıkamıyoruz. Sepet, sepetin içine koyayım dedim video çekerken. Hiç durmuyorlar. Sabah patı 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 uyutmuyorlar yani. Aynı bir çocuk gibi yaramazlık yapıyorlar yani. İşte, ne yapıyorsun orada? Şuna bak ya, maşallah çabuk büyüdüler. Videosu var. Önceki videolarını görebilirsiniz. elli gün önceki. Hiç durmuyor. Hiç. Annesi de onları eğitiyor. Değişik bir seslenmesi var annesinin. Bak eğitiyor. Ne haber? Bak bu biraz mazlum. Bak bunun ayağının bir tanesi fark ederseniz yok. Sayın meslektaşlarım, sayın takipçilerim. Buna bakmayı planlıyorum ben. Bu topal olana. Diğerlerinin e, vereceğiz. Bir tanesini akrabama vereceğim. Bir tanesini de iş yerindeki arkadaşıma vereceğim. Bu dişi. Bak bu korkak. Buna bakacağım ben. Buna bakacağım. Şu erkek. Diğeri de dişi. Bak atladı. <laughs> Hiç durmuyorlar. <laughs> Değişik bir seslenmesi var. Ne yapıyorsunuz siz orada? Atlamayı öğretiyor. Heh, öyle atla diyor. Atla. Hadi bir tek sen kaldın. Atla hadi. Korkma hadi gel. Atla. Hadi atla. Hadi başarırsın. Hadi gel. Hadi. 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 Hah, bu da başardı. Annesiyle kavga ediyor. Bak. Oynuyorlar ne güzel. Neredeyse annesini al aşağı diyecek.
Bu da garibim topu keşfetmeye çalışıyor. Şşt. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, bu kedileri yaklaşık on beş gün sonra büyük ihtimal sahiplendireceğiz. Tek topal olan kalacak. Ona bakacağım ben. İsim de vermedik. Tek annesinin ismi Pamuk. O kadarlığına. Daha sonradan isim veririz. Sabah işte böyle beni uyandırıyorlar. Tık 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 tık. Yerler balkonda yatıyorlardı. Oradan doğru kapı açıldı mı? Yallah. Umarım faydalı olmuştur. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.